Serenay Sarıkaya'nın ameliyatına vale mi girdi? Geçtiğimiz Ekim ayında özel bir hastanede estetik operasyon geçiren Serenay Sarıkaya'nın basına sızan silikon yeniletme işlemi haberleri sonrası harekete geçtiği ve ünlü oyuncunun şikayeti üzerine bir kişinin işten çıkarıldığı ileri sürülmüştü. Magazin gündemine bomba gibi düşen iddiada bir detay dikkatlerden kaçmadı. Son günlerde Maldivler tatili ve Instagram hesabından yaptığı paylaşımlarla adından sıkça söz ettirmeyi başaran Serenay Sarıkaya ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Sabah gazetesi yazarı Mevlüt Tezel bu konuyu köşesine taşıdı. Serenay'ın ameliyatına vale mi girdi başlıklı yazı şöyle. Ünlü oyuncu Serenay Sarıkaya'nın geçtiğimiz Ekim ayında özel bir hastanede estetik operasyonla silikon taktırması basına sızmıştı. Serenay yarım kalan işlemlerini doktorunu eve çağırarak devam ettirmiş ve olayın duyulmasından şikayetçi olmuştu. Bunun üzerine olayla ilgili soruşturma başlatan hastane yönetimi vale olarak çalışan kişiyi operasyonu duyurduğu gerekçesiyle işten çıkardı. Peki vale nereden biliyor Serenay'ın göğüslerine silikon taktırdığını? Ameliyata vale de mi katıldı? Böyle bir şey olamayacağına göre valeye kim söyledi? Ya da daha doğru soru şu olmalı. Cerrahı, hemşireyi mi yoksa gariban valeyi mi işten çıkarırsınız? Özetle Serenay bu haberi Maldivler'de okuyup yaşasın yine haber oldum diye sevinirken bir emekçi işsiz kaldı. Sarıkaya'nın Maslak'taki özel bir hastanede estetik ameliyatı olduğu, hastaneye kaydını da sahte bir isimle yaptırdığı iddia edilmişti. Sarıkaya'nın operasyon nedeniyle bir gece kaldığı hastanenin başhekiminden Sarıkaya'nın ismini değiştirmeden ameliyat olduğu açıklaması gelmişti. Geçtiğimiz haftalarda Nişantaşı'nda bir estetik kliniğinden çıkarken görüntülenen Serenay Sarıkaya, kontrole mi geldiniz sorusuyla adeta çileden çıkmıştı. Sarıkaya sağlık durumuyla ilgili ısrarlı sorular karşısında size ne ya şeklinde magazin muhabirlerine tepki göstermiş ve hemen kapıya gelen cipine binmişti. Öte yandan 29 yaşındaki güzel Demet Akalın'ın kim çekiyor fotoğraflarını ve sosyal medyadaki yeni sevgilin mi sorularına açıklık getirmişti. Maldivler tatiline kiminle çıktığını açıklayan Sarıkaya, annesi Ümran Seylan'la fotoğrafını Instagram'dan paylaşarak yanımdaki insanı çok sormuşsunuz diye yazmıştı.